Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bölüm sonu yorumları alalım arkadaşlar. Bölümü beğendiniz mi? Yalı Çapkını'nın elli birinci bölüm Seyran'ın çıkışını nasıl yorumluyorsunuz arkadaşlar? Güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Bölümün sonunu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.